Cıvıl cıvıl bir videoyla daha karşınızdayız. Uzun zamandan beri kamera karşısına geçmemiştim çalıştığım için. Bu gece şöyle bir video çekelim diye bir karar aldık. Sorularımızı da aldık.
Dökme masa örtüme, kafanı kırarım. Eğik mi duruyoruz?
Hayır, doğru duruyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ezgi.
Ben Özkan. Bugün sizlerle beraber bizden merak ettiğiniz, bizim hakkımızda
Instagram'dan sorduk. Merak edilen bir 10-12 tane var herhalde, değil mi?
yani
Videomuza geçmeden önce.
kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorumlarda istediğiniz tarz videoları söylemeyi unutmayın arkadaşlar.
Bu arada videoya geçmeden önce şunu da belirtmek istiyorum. Sır söylememe challenge yapın diyorsunuz. Çok kişi sitem etmiş bize aşkım. Demiş ki işte siz takipçilerinizi önemsemiyor musunuz? Demekten bıktık.
Ya öyle de şimdi ayak gıdıklama challenge'ı da onlar istedi ama o videodan biz sınır yediğimiz için
Gayet güzel izlendi fakat sınırlı video. Biz de kanalımızda sınırlı video olmasını istemiyoruz.
yani
Ya sanırım ayak gösterdiğimiz için sınırlı videoya girdi.
olabilir.
O yüzden yani o tarz çekmek istemiyoruz. Kral, tabii kral köle, kraliçe köle onlara devam ederiz yine. Ama Instagram'dan dediğim gibi bir 10 soru falan SS aldık.
İnşallah. Evet, 10 soru.
Onları cevaplayacağız.
Şimdi
Fazla soru cevaplamayacağız. Sebebi de şu. Yani sürekli dediğim gibi aynı sorular gelmiş.
ilkinden başlıyorum.
Başla.
Demişler ki evlilik nasıl gidiyor? Evet, evlilik nasıl gidiyor?
Bence
Evlilik güzel gidiyor bence. Güzel gidiyor yani. En azından işten çıkınca evine geliyorsun. Hanımınla bazen aktiviteler yapıyorsun.
ne aktivitesi mesela?
Bazen çıkıyoruz dışarı geziyoruz. İzin günlerimde geziyoruz mesela.
<laughs>
Bu hafta gezemedik ama.
Bu hafta gezemedik. Salı günü izinliydi bu arada Özkan fakat uyudu.
Yani.
Full uyudu. <laughs>
İzinliydim ama şu şekilde izinliydim. Sabah işe gittim.
Ha gitti evet.
Sonra 10 gibi tekrar işten çıktım, eve geldim falan, o şekilde olduğu için yani biraz karman çorman oldu izinim.
Evet çok ya bizim istediğimiz mesela yarın izinliyim tamam deyip hani o şekilde bir aktivite yapalım istiyoruz fakat neyse.
Heh. Olmadı işte.
Ha, bana sor bir de ben cevaplayayım. Bence de evlilik iyi gidiyor. Yani tabii ki zor yerleri var.
Tabii.
Kısaca okuyor mu bizi? Görü çekiyor mu?
Evet.
Ha. Kısaca evlilik güzel gidiyor. Gayet güzel gidiyor.
Yani. O zamandır ikinci sorumuza da geçelim. Sigara kullanıyor musunuz?
Ben kullanmıyorum.
Ben de kullanmıyorum. Sigara, alkol, o tür şeyler kullanmıyoruz. Rabbime şükürler olsun.
Aynen gerçekten yani büyük bir bence şey.
Yani şöyle bir
Çok içen olmaya başladı bu sıralar. Yani herkes küçücük çocuk bile sigara içiyor.
her konudan sıkıntı alkol ve sigara. O yüzden kullanmayın siz arkadaşlar.
Sıkıntı. Her neyse.
Kullanmayın.
Ama alkol dememişler. Sigara demişler.
Olsun, sigara da kullanmayın.
Kullanmıyoruz. Hiçbir şekilde kullanmıyoruz.
Yani. Üçüncü soruya geçelim.
En zıt olduğunuz şeyler. Yani birbirimizin arasında
Bir dakika, ben kadraja şöyle gireyim.
en zıt olduğumuz şeyler. En zıt olduğumuz derken zıt. Yani biz aslında farklı karakterlerdeniz.
Çok farklı.
Aşırı.
Aşırı farklı.
Mesela sen çok mesela böyle tutucusundur. Ben çok şey yapımdır böyle harcayıcı.
Ben A dersem Özkan Z der. O derece yani aramızda büyük bir uçurum var.
Yani
Niye bilmiyorum da.
o tutar ben yerim hesabı gibi falan bir şey böyle.
Yerim değil. Sen bonkörsün.
Ha bonkörüm yani.
Özkan hayırı bilmiyor arkadaşlar.
O yüzden.
Hayır diyemez kimseye.
Hayır kelimesi benim hayatımda yok.
Gerçekten yok. Ben buna çok kızıyorum. Yani önüne gelen herkese tamam gidelim, yaparız, sıkıntı yok vesaire bu şekilde davranıyor. Ama çok yanlış yapıyor. Bunu kendi de farkında.
Yani.
İlla ki hani anlaşamadığın, ben mesela başka bir şey deyip onun başka bir şey dediği çok oluyor.
Aşırı.
Yani biraz da benim kişiliğimden yansıyor. Onu biraz sonra soruda cevaplayacağım. <laughs>
<laughs> O zaman şimdi dördüncü soruya geçiyorum.
Dörtte miyiz?
Evet.
Hı, tamam.
Çocuk düşünüyor musunuz?
Bu çok gelmiş.
Yani niye bu kadar çok geldi bilmiyorum ama bu soru gerçekten çok sorulmuş.
Bu soru evet çok gelmiş.
Ne diyelim sence bu soruya?
Hayırlısı. Bu konuyu fazla uzatmak istemiyoruz.
Bu konuyu aynen kapatalım burada bu konuyu.
Geçelim.
Hangi takımlısınız? <laughs> Bu soruya ben cevap vermek istemiyorum.
İlk ben söyleyeyim mi? Aşırı fanatik değilim.
Piş değiliz.
O takımı say desen hayatta sayamam. Kim var kim yok. Maçları hayatta takip etmem. Galatasaraylıyım. Küçüklüğümden beri Galatasaray diye öyle gidip geliyorum.
Vallahi ben nasıl diyeyim? Ben şöyle bir şey.
Özkan çok takım değiştirdi.
Takım değiştirme değil aslında. Mesela Fener'le Beşiktaş'ın maçı var atıyorum.
Kim kazanırsa.
Yani hayır, kim kazanırsa değil, o anki durumuma bağlı.
<laughs>
Mesela o an bir bakıyorum mesela Beşiktaş'ın yenmesini istiyorum. Ama Beşiktaş istiyorum ama başka bir maç oluyor. Bu sefer de Fenerbahçe'nin yenmesini istiyorum.
İki dilli misin sen?
Yani bilmiyorum, bu hiçbir takip etmem mesela.
<laughs>
Fenerbahçe'de kim var desem bilmem.
Her neyse tamam, tutmuyorsun.
Tutmuyorum yani. O yüzden tutmuyorum, evet.
Takım tutmuyor. Ama sorduğunda Fenerbahçe diyor. Niye acaba?
Yo, bazen de Beşiktaş diyorum mesela.
<laughs> Yok artık.
<laughs>
Tamam hadi bir diğer sorumuza geçelim. Bunu da geçtik.
Neyse. Burçlarınız ve yükseleniniz. Burcum Başak, yükselenim Terazi.
Sence peki yani burcunu yansıtıyor musun?
Başak'ı yansıtıyorum, evet.
Titiz misin?
Evet. Titizim, çok titizim. Nasıl titizim? Yani dağınık ya yalan, o göz kırpmasına bakmayın, yalan. Mesela şurası dağınık alsın, dağınık alsın ne ya? Dağınık olsun. Oranın mesela düzenli olması için nasıl yapsak, nasıl düzenli olsun diye falan bakarım yani ben titiz bir insanım mesela.
Hiç değilsin.
Vallahi titiz bir insanım.
Dağınıklık dedin değil mi şu an?
O dağınıklık, hayır bir dinle.
Bir dakika. Dağınıklık dedin.
Tamam.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Dağınıklıktan yani kısaca şöyle demek istedi. Dağınıklığı sevmiyorum demek istedi arkadaş.
Evet.
Şimdi mesela ütülükleri ben yatağın üstüne koyuyorum. Yatarken bunu insan attı, yani bildiğiniz yere atıyor.
O şundan oluyor.
Bu dağınıklık yani sevmiyorum anlamında değil.
Beni dinle. O senin verdiğin bir rahatlıktan dolayı.
Gayet de güzel seviyoruz. Titiz bir insan. Bak bence yani çoğu insan var benim hayatımda Başak olarak. Tanıdığım arkadaşım olarak var. Hiç de titiz mitiz değil yani. Sen de karşı şey yapmıyorsun. Onlar da mesela. Sen de titiz değilsin.
Neyse tamam geç.
Titiz değil. Ben söyleyeyim şimdi. Peki yükselenin boğayı... Bu neydi senin? Terazi.
Terazi. Terazinin şeylerini de bilmiyorum.
Dengeli burç diyorlar.
Dengeli burç derken?
Dengeli mi dengesiz bir şey diyorlar.
Ben bilmediğim için hani özelliklerini onun için bir şey demeyeyim dur.
Tamam ben geçeyim. Gelelim en güzel burca. <laughs> Hayır bak. Öyle mi? <laughs> Benim burcum. Aşkım görüyorum bak orada.
<laughs>
Benim burcum ikizler, yükselenim de boğa. İkizler olarak <laughs> aşkım. Yapma.
İkizini de taşıyor olamaz bir insan ya.
Boğayı taşıyor muyum?
Sen mi taşımıyorsun bu ayı?
Boğayı taşımıyorum.
Vallahi hırçınlık desem var, kavgacılık desem var, daha ne olsun bu adam? İkizler desen öyle böylesin.
Şimdi ben açık açık anlatayım size. Kısaca geçeyim. İkizler olarak en çok yansıttığım özelliğim, nasıl diyeyim size? Aşırı kararsızım.
Dönük olması.
Bir öyleyim bir böyleyim. Mesela atıyorum bir alışveriş merkezine gittim. Alıyorum elime. Tamam bunu alacağım diyorum bakın. Kasaya doğru gidiyorum. Aman boş ver diyorum. Çok aşırı yani hiç güzel bir burç değil ama ikizler burcuyum maalesef. Kavgacıyım. Şiret gibiyim de neyse. Çirkefim çirkef. Bana bulaşmayın.
İkisini de taşıyor yani. Yemin ederim yok böyle bir şey.
Beni ama bak. Çok güzel bir şey böyle olmak. Hiçbir zaman hakkımı yedirmem kimseye. Doğru mu?
Doğru tamam neyse bir sonraki sorumuza geçelim. Kaçıncı soruya geç.
Ben mutluyum.
Demiş ki kardeşimizin bir tanesi. Evde en çok hanginizin sözü geçer?
Bak bunu doğru söyle. Aa, kendini yükseltmek için deme kocacığım.
Şöyle bir şey.
Benim sözüm geçiyor.
Tamam arkadaşlar biraz daha Ezgi'nin sözü geçiyor olabilir.
Evet, bir tık daha, bir tık bile olsa ben yüksekteyim.
Bir tık da ama o da neden? Aile huzursuzluğu olmasın diye.
<laughs> Bak.
<laughs> Ya şöyle bir şey.
Ya boş yapma. Boş. Sevgiliyken de benim sözüm geçiyordu.
Hayır tamam.
En çok benim sözüm geçiyor. Niye? Yapma dediğim zaman yapmıyor. Ama mesela o yapma dediği zaman ben bir orta yol bulup yapıyorum. Doğru mu?
Yani.
Tek yapmıyorum ama beraber yapıyoruz mesela bir şeyi. O şekilde diyeyim. Evet, bir diğer sorumuz.
Aslen nerelisiniz diyor.
Kastamonu.
Kastamonu merkez doğma büyüme. Demişler ki düğün yapacaksınız ne oldu?
Bu gerçekten çok soruldu.
Sen cevapla bu soruyu.
Biz normalde bizim ne gündü? 25 Eylül. Ekim değil Eylül. 25 Eylül benim kınam. 27 Eylül pazar günü de bizim düğünümüz olacaktı. Fakat bir ay öncesi kadar herhalde, değil mi?
Yani.
Yaklaşık 25 gün falan kala şöyle bir karar çıktı.
Evet.
Saatler, ay düğünler bir saate indirildi. Kınalar, bir şeyler, nişanlar iptal edildi diye. Şimdi biz zaten nikahımızı yaptık. Bizim tek istediğimiz düğündü. Her şeyim hazırdı. Gelinlik, kınalar, testiler, zaten tef hazırlıkları falan diye bir videom vardı. Yani aklınıza gelebilecek her şeyim hazırdı. Sadece işte düğün ayakkabısı, Özkan'ın damatlığı falan da hazırdı. Düğün ayakkabım,
Pek bir eksiğimiz yok.
yani çok az, araba falan bile hazırdı.
Bir ayakkabı vardı. Yani.
Çok az eksiğimiz vardı ki 25 gün vardı. O haydi haydi halledilirdi o zaman. Ama bu şekilde bir saat indirildiği için ve düğünde bildiğiniz giriyorsunuz, dans ediyorsunuz. Sonra ne oluyor? Takı bitti.
Bakın.
Ki çok kişi gelmez diye de biz iptal etmek zorunda kaldık.
Yani.
Yani buna mecbur kaldık. Biz de çok istiyorduk düğünümüzün olmasını. Durum ne gösterir bilmiyoruz.
Belki.
Düğün yapmayı istiyorduk. Ama şu anda mesela içimizde yine var. Pandemi süreci gittikçe ilerliyor yani. Hiçbir zaman düşmüyor.
İşte o yüzden biz de hani bir daha baştan hazırlık yapalım işte bir daha böyle bir sıkıntı çekmek istemediğimiz için şu an bekliyoruz. Belki düğün yapmazsak hani kendimize has bir şey yaparız.
Dediğim gibi neyse hayırlısı olsun.
Her şeyin hayırlısı.
Eğer erken biterse pandemi yapmayı düşünüyoruz.
Evlilik için yaşınız kaç olmalı? Yani nasıl olabilir?
Yaşınız değil yaş demiş bu arada.
Yani işte ben onu uzattım yaşınız. Yaş. Ortalama yaş.
Hayır, kendi adına soruyor mesela. Böyle kız takipçilerim bayağı vardı da fazla hani kızlara özel oluyor diye girmedim. Hani niye bu kadar erken evlendin? Çok erken değil mi? Falan diye bayağı sormuşlar bunu. Şimdi kişiden kişiye bu farklılık gösterir. Ben Özkan'ı 5 senedir tanıyordum değil. 5 senedir birlikteydik biz.
Yani.
Sevgiliydik. Ki yani tamam üniversite bitmedi daha. Ama şu an okuyamıyorum diye bir şey yok. Gayet de güzel okuyorum, ilerliyorum. Özkan da aynı şekilde hem açıktan okuyor hem işini yapıyor. Doğru değil mi?
Yani aynen.
Ben 19 yaşındaydım, Özkan 20 yaşındaydı. Evlendiğimizde hala daha öyleyiz bu arada da.
Mesela bazıları diyor 25'inden önce evlenme işte atıyorum 30'una kadar yer bekle. Veya kim istiyor erken yaştan evlen çocuğun hani 20 yaş sen 40 yaşındaki çocuğun 20 yaşında olur en azından yanında direkt olur şöyle böyle falan ama işte Yaşı insanın bence kendine göre.
Çocuğunla beraber büyü.
Mesela benim için bu yaşta evlenmek çok iyiydi mesela. Hiç yani yaşımın erken olduğunu veya geç olduğunu şey yapmadım mesela.
Geç değil zaten.
Yani geç değil de işte erken olduğunu da düşünmüyorum mesela.
<laughs> Yani şu an senin için normalde bir erkek için 20 değil evlenme yaşı. Bence. Ama yanında gerçekten olgun bir bayan varsa tamam. Şu an ben ikimiz de dengeliyorum.
Yani evet.
Farkında mısın? Özkan dengeleyemiyor fazla. Ama ben çok dengeliyorum.
Sen yani 23-24 yaşındaki bir kadının şeyine sahipsin.
Değil mi?
Yani.
Ay.
O yüzden bir şey yapamıyorum.
Her neyse tamam. <laughs>
Son sorumuz da buydu arkadaşlar, evet. İnşallah eğlenceli, güzel, sizleri aydınlatan bir video olmuştur arkadaşlar.
Evet inşallah yani hani merak ettiklerinizi giderebilmişizdir.
Tekrar söylüyorum, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi,
Bildirimleri aldım mı?
kanalımıza abone olmayı, tamam bu son bak.
<laughs>
Kanalımıza abone olmayı, söylesene.
Bekliyorum.
Kanalımıza abone olmayı,
Bildirimleri açmayı ve aşağıda yorumlara istediğiniz videoları belirtirseniz çok seviniriz.
videomuzu beğenmeyi,
Instagram'dan da bizi takip ederseniz yine çok seviniriz. Şuralara bir yere şöyle bırakıyoruz.
Instagram hesabımızı bırakıyoruz.
Diyemedim.
<laughs> Sizleri çok seviyoruz.
<laughs>
Hepinize, biz bunu gündüz atarız değil mi? İyi günler dileriz. Bay bay.
Hoşçakalın.